Profesör Doktor Veysel Ulusoy'la ekonomi notlarına hoş geldiniz. Ben Hilmi Hacaloğlu. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Sabah saatlerinde Merkez Bankası Başkanı'nın enflasyon raporu açıklaması vardı. E, enflasyon, yıl sonu enflasyonu yeniden güncellendi. Şöyle önemli olan şey bence şu, iki bin yirmi birin dördüncü raporunda yüzde on birdi iki bin yirmi iki yıl sonu enflasyonu.
Ta kendisi.
Bu yılın ilk raporunda yirmi üçe çıktı, sonra kırk ikiye çıktı, şimdi yüzde altmışın üzerinde güncellendi. Nasıl değerlendiriyorsunuz?
E, rakamlar çok e, inanılmaz derecede e, akademik. Yani yüzde altmış dediniz ama yüzde altmış nokta dört. Yani iki bin yirmi iki yılının son itibarıyla, hatta biraz daha adım, e, bir, birkaç adım ileriye gidelim. iki bin yirmi üçte bir yüzde on dokuz nokta ikiye, iki bin yirmi dörtte de yüzde sekiz nokta sekize e, bir öngörü e, dizayn edilmiş. Bu şu demek, ya biz enflasyonu e, kontrol edemiyoruz. Aslında bizim kontrolümüz dışında bir enflasyonist baskı var. Zaten e, ayrıntıya girdiğimizde de onu görüyoruz. Dolayısıyla biz elimizden geldiğince en yakın e, kapsamda bir önceki hedefimizde, öngörümüze e, yeniden tayin edelim diye. Yani dikkat ederseniz Hilmi Bey, her bir seferde, her bir enflasyon e, raporunda enflasyon oranı yüzde elli civarında revize ediliyor. Dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Zaten enflasyon oranının revize edilmesi demek, benim bu zamana kadar yaptığım kısa dönemli enflasyonist e, politikalarda, örneğin para ve maliye politikalarında etkisizliğim ortadadır. Ben başarısızım. Ne kadar da süslü kelimeler kullansam kullanayım, kontrol benden çıkmış demektir. Bu kadar basit.
Hocam burada çok acayip olan bir şey var, o da şu. Dördüncü raporda, Ekim ayındaki iki bin yirmi Ekim'indeki raporda yüzde on bir öngörüyorsunuz bir sonraki enflasyon için. Bundan on ay sonra, tam on ay sonra ya da dokuz buçuk ay sonra yeni raporda yüzde altmış virgül dört görüyorsunuz. Yani yüzde dört yüz elliden fazla bir şaş, yani sapma var.
elli puan artmış. Dikkat edin, enflasyon oranında sapma var. Bir de fiyatları düşünün. Zaten e, enflasyon oranı fiyatlardaki yüzde değişim değil mi? Bir de biz enflasyonun değişimini konuşuyoruz şu anda. En acı tarafı burası. Yani fiyatlardaki sapmanın ne kadar olduğunu bir de düşünün. Bir de bunun arkasında gizli bir kavram var, hayat pahalılığı. Enflasyon oranında yüzde dört yüz elli sapma varsa hayat pahalılığı almış başını gidiyordur. Yani biz hep bu programda deriz ya, hiperenflasyon, yeni tanımlı hiperenflasyonu yaşıyoruz biz. Ne kadar da e, cümlelere e, yansıtmamak için çabalasak da ekonomist olarak yine halkı yanlış yönlendirmemek ya da halkın e, cebiyle e, hissettiği enflasyon arasındaki bağlantıyı ne kadar da yumuşak kurarsak kuralım, şu anda inanılmaz derecede e, yeni tanım itibariyle hiperenflasyonu yaşıyoruz. Enflasyon yüzde iki yüzün üzerinde, Merkez Bankası daha uzun sürecek, uzun yıllar sürecek bir enflasyonist baskının e, gerçek olduğunu e, kabullenmiş bir vaziyette.
Burada ilk kez onu söylüyorlar.
Evet, ilk defa söylüyor. Evet, ilk defa ben de duydum. Uzun sürecek demek. Yani bu
Evet, bu daha önce Merkez Bankası raporlarında, açıklamalarda bu ilk defa söylenmiyor, ilk defa söyleniyor burada.
aynen öyle. E ama öyle Hilmi Bey, bakın eğer enflasyon yüzde seksenlerde yüzde doksanlardaysa resmi enflasyona göre bile bunu yüzde beşlere, ki hedef enflasyon biliyorsunuz yüzde beş uzun dönemde, indirmek için en az bir on yıla ihtiyacımız var. Detaylardaki yine gireceğiz belki oraya ama ihtiyati, makro ihtiyati tedbirler dediği ve altını doldurmakta imkansızlaştığı bir e, süreçte e, bu e, gizli e, yılın e, tanımı bende on yıl. Siz deyin on beş yıl. Yani daha biz açacağım, açacağım.
Bir dakika, bunu bir açar mısınız? Ne demek istiyorsunuz?
Yani hiçbir zaman e, e, Merkez Bankası kararlarında veya yazılı şekilde sunumlarda e, detaylı bir şekilde e, makro tedbirler veya mikro tedbirler hiçbir zaman verilmemiştir. Sadece sözel olarak karşımıza çıkar. Burada Şahap, e, Sayın Şahap Kavcıoğlu'nun söylediği enflasyon daha uzun, enflasyonun yükselişi ya da enflasyondaki yükseliş daha uzun yıllar alacak demesinin arkasında yatan uzun süre diyor.
Uzun süre diyor, dönem diyor, yıllar demiyor ama beklenti, çünkü şu, bence şunu söylemeye çalışıyor.
Uzun,
Cumhurbaşkanı Erdoğan e, geçtiğimiz günlerde T R T'deki özel yayında daha önce de birkaç kez söylemişti ama şunu söylemişti. Enflasyonu biz iki bin yirmi ikinin yirmi üçün ilk çeyreğinde, yani Şubat-Mart gibi çözeceğiz demişti. Bence Merkez Bankası esasında buradan bir sufle veriyor ve bunun böyle olmayacağını, yani Mart'ta çözülemeyeceğini ifade ediyor sanki.
ekonomide tabii ekonomide aslında süre ve yıl yoktur. Ekonomide vade vardır ekonomik terimlerde. Kısa vade, orta vade ve uzun vadedir. Biz bu vadeleri kısa vade iki yıla kadar olandır. Orta vade iki yıl ve yedi yıla kadar olan dönemdir. Ek olarak bir de uzun vadede on yıla kadar yaklaşan dönemdir. Uzun süre, uzun vade demek gerçekten de enflasyonu şu anda gerçek olan reel büyüme oranıyla ki yüzde beş diyelim, devamlı yüzde beş ekonomik büyüme, sanayideki yüzde onluk büyüme, bunlar kesintisiz olması lazım ama reel ücretlerdeki e, enflasyonist baskıyla beraber yüzde üçlük, yüzde dörtlük artışlar yıllık e, enflasyonu indirgeyecek e, süreyi bize yaklaşık olarak veriyor. O da on yıla dayanmış bir süredir. Tabii ki inanılmaz derecede, inanılmaz derecede hem de yetmişlerde yaşadığımızın daha da e, ağır bir boyutudur bu.
Ya bu yapışkan bir enflasyon var artık karşımızda.
Çocukluğumuza denk geldi. Siz belki e, yetmişlerdeki enflasyonda.
yetmişlere mi doksanlara mı yakın hocam?
O dönemde de biliyorsunuz savaş dönemi vardı. Petrol şokları vardı ve dünyada kalıcı bir enflasyonist baskı vardı. Sadece bizde de değil ama biz yetmişte, yetmişlerde yüzde yetmiş ve seksen enflasyonu yaşadık. O yapışkanlığı şu anda hissediyoruz. Bir de, bir de hiçbir zaman yetmişlerde veya doksanlarda olduğu gibi Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası rezervleri eksiye düşmedi. Hiçbir zaman düşmedi.
E, Sayın Başkan diyor ki rezervlerimiz güçlü, artıyor.
Ben onu talihsiz bir açıklama olarak hissediyorum. Büyük bir ihtimalle burada göremedim yazılarda ama gazetecilerin sorduğu soruya verdiği yanıtlarda mı gizli acaba o? Yani e, biz geçen hafta da biliyorsunuz burada tartıştık ettik. Rezervlerimiz şu anda net on milyar doların altında. Brüt doksan milyar dolar ama bizim paramız değil. Ya da brüt olduğu için zaten paramız değil. Ama swap e, hariç rezervlerimiz eksi elli dört milyar dolar civarında. Yeni Merkez Bankası'nda gelişen bir şey olmadıysa. Bu şu demektir. Sadece Merkez Bankası rezervleri de değil. Büyüme kapasitemize baktığımızda, istihdam yaratma kapasitemizi göz önünde bulundurduğumuzda, işsizliğin yapışkan haliyle beraber diğer makro dengeleri düşündüğümüzde bu enflasyonu daha uzun yıllar yaşayacağız biz. Ve bu akılla gidersek maalesef bu yapışkanlık bizi farklı boyutlara getirecek. Bu farklı boyutlarda belki ileride konuşacağız da.
Peki hocam burada bir de e, müjdemsi bir e, yorumu var Sayın Başkan'ın, Sayın Guvernör'ün. Diyor ki bütün dünya resesyonu konuşuyor, resesyona girmeyi konuşuyor. Ki dün Fed açıklaması, Fed e, faiz arttırımı yaptı yetmiş beş baz puan, onu konuşacağım, soracağım onu ama orada Fed Başkanı Amerika'da şu anda bir resesyon gözlemlenmiyor dedi. Fakat e, uluslararası ekonomiyi takip eden ekonomistler bir resesyonun dünyanın kapısında olduğunu e, söylüyor. Yani işte büyüme beklentilerinde I M F mesela dün bir e, düzeltmeye gitti, aşağıya aşağı yönlü düzeltmeye gitti.
Çok doğru, çok doğru.
Bir resesyon beklentisi var. Fakat e, Sayın Kavcıoğlu diyor ki Türkiye'de resesyon konuş resesyon konuşulmuyor ve buna e, dayanak olarak da büyüme rakamlarını gösteriyor.
Biz zaten hiçbir zaman resesyonu konuşmuyoruz ki. Biz krizde hiç konuştuk mu? Halbuki iki bin sekizin Şubat ayından beri krizin içinde.
iki bin on sekizin.
iki bin on sekizin pardon. Şubat ayından beri krizdeyiz biz. Biz neyi konuştuk ki resesyonu konuşalım? Bir de büyümeyle övünülmemesi gereken bir dönem yaşıyor dünya. Yani Amerika bizden daha iyi bilmiyor mu? Büyümenin daha faydalı olduğunu, büyümenin reel ücretleri artırdığını, büyümenin tüketimi, ihracatı ve buna karşılık ithalatı desteklediğini, yani bir canlılık yarattığını bilmiyor mu? Resesyona giriyorsa bir ülke aslında bilerek, isteyerek giriyordur bir bakıma da. Çoğu zaman öyledir. Niye? Enflasyonist baskı pandemiyle beraber inanılmaz derecede dünyayı, dünyada bir sarmal haline gelmiş. Bu enflasyon ateşini düşürmek için özellikle büyümeyi yavaşlatmak, belki de resesyon düğmesine otomatikman basmak gerekir. Ama bu dönemde Powell'ın da söylediği gibi, Fed Başkanı Powell'ın da söylediği gibi, yani biraz kontrol elimizden kaçtı. Ben sakin konuşuyorum ama içim yanıyor anlamında bir yüz ifadesiyle kontrol elimizden kaçtı. Faiz artırmada biraz geciktik. Dolayısıyla resesyona hem yüzde elli bizim isteğimizle hem de dış etmenlerle beraber girdik demenin e, yabancı dilde söylemini yaptı. Biz büyüme, büyüme, tabii ki büyüme çok güzel. Ama bizim büyüme rakamlarında da biliyorsunuz verilerinde de hata var. Yani yüzde yedi nokta üç büyüdük dedik ilk çeyrekte ama size bana yansıdı mı bu? Reel alım gücümüz yükseldi mi? Cebimize ekstra bir para girdi mi? Reel büyüme demek ne demek biliyor musunuz? Biliyor musunuz Hilmi Bey? Reel büyüme demek herkesin cebine o oranda yüzde yedi nokta üç oranda alım gücü fazlalığı girdi demektir.
Biz onu bir kenara bırakalım. Ama e, büyüme dediğiniz anda yüksek enflasyonist bir ortamda enflasyonu daha da sarmal bir hale getirmek demektir. Bu çıkmaz bir sokaktır aslında. Tabii ki büyüyelim ama bunun e, istihdam piyasasına yansıması lazım. Bunun işsizliği düşürmesi lazım. Bunun da enflasyonu aşağılara çekmesi lazım. Bu sarmalı hiçbir zaman kıramayacağımızı biliyorum ben. Şu kısa dönemde.
Sayın Cumhurbaşkanı şöyle bir şey söyledi geçtiğimiz günlerde yine toplantıda. E, e, çalışan sayısını otuz bir milyonun üzerine çıkardık ve bu bir Türkiye rekoru dedi. Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
yüzde yedi ya da yüzde, bizim ortalama büyüme hızımız yüzde beştir. Cumhuriyet'ten bu yana, bin dokuz yüz yirmi üçten beri Hilmi Bey. yüzde beş büyümeyle yarattığımız yaklaşık olarak istihdam kapasitesi dört beş yıla bir bir milyon artar. Bu hiçbir zaman yani geriye gidecek bir rakam değildir. Zaten onun artmaması her şeyin garip olduğu anlamına gel- gelmez mi? Örneğin siz eğer biraz önce söylediğimiz büyümeyle övünüyorsanız yüzde yedi, yüzde altı ve benzeri, zaten istihdamınızın artması gerekiyor. Şimdi temel olarak büyümek için üretim yapınızda istihdam artı teknoloji artı bir de makinalaşma ya da yatırım olacak ya da sermaye birikimi olacak. Sermaye birikiminiz tamam diyelim. Teknolojiniz zaten kısa dönemde sabit. E istihdam artması herhalde ayıp olur büyümede. Dolayısıyla onun artışını sağlı biz, biz şey yaparız. Fakat şurada isterseniz hafif bir detaya gireyim o, o çalışma e, yapımızda itibariyle.
Buyurun hocam.
otuz e, milyonun hafif üzerinde bir çalışanımız var. Bunun üçte biri kayıt dışı. E, diğeri de zaten çoğu ücretli. Kendi hesabına çalışanlar devamlı azalıyor. Bu da ekonomi niye gitmediğinin bir kanıtı şeklinde sunulabilen bir veri olabilir diye düşünüyorum zaten.
Şimdi ben de bir taraftan da verilere bakıyorum. Mesela iki bin yirmi bir verilerini gördüm. Temmuz iki bin yirmi bir verilerini şu anda önüme açtım. Ee, orada e, yirmi sekiz milyonluk bir rakam görüyorum. Yani yirmi sekiz milyon üç yüz yetmiş, yedi yüz otuz bin. Şimdi bir taraftan da TÜİK'in iki bin yirmi iki yılı aynı e, Temmuz iş gücü istatistiklerini açıyorum. Orada da bakacağım. Çünkü onun üzerinde konuşursak veri üzerinde daha gerçekçi bir yerlere e, varacağız.
Tamam, tamam, tamam.
E, evet, Mayıs verisi var orada.
Yıl olarak tamam.
iki bin yirmi iki Mayıs. E, otuz milyon sekiz yüz otuz dokuz binlik bir şey görüyoruz. İşsiz sayısı üç milyon yedi yüz seksen beş bin. E, İş gücüne dahil olmayanlar da yirmi dokuz milyon dokuz yüz otuz beş bin olarak görüyor. Şimdi burada iş gücüne dahil olmayanlar otuz bir milyondan yirmi dokuz milyona düşmüş. Ama esas mesele şu.
Siz altmış dört milyon on beş yaş üstü nüfus var. Bunun otuz bir milyonunu çalıştırıyorsunuz.
Çalışabilir nüfus. Evet, süper.
Bu otuz bir milyonun üzerine bu, bütün bu işte emeklilere ödenecek paralar vesaire bunları yükle, yüklüyorsunuz değil mi? Yani emekli maaşları şöyle olacak, şimdi E Y T gündemde, oraya da bu eklenecek. Peki bu çalışan otuz bir milyon nüfus bu yükü nasıl taşıyacak? Yani bunu kırk milyonlara Türkiye'nin çıkarması gerekmiyor mu?
İnanır mısınız? Yılın sorusu bu. Bana göre yılın sorusu yani. Ben bunu çok defalar dile getirmeye çabaladım ama aslında kimsenin farkında olduğunu zannetmiyorum. Ee, e, gündeme getirdiğimde yaklaşık istihdam kapasitemiz yirmi üç milyondu. İş gücümüz, daha doğrusu çalışan nüfusumuz yirmi üç milyondu. Bu yirmi üç milyon e, geçmiş e, programlarımızda belirttiğimiz şekilde e, ne zaman e, gayri safi yurt içi hasıla e, revizyonu başladı, biz istihdamda revize ettik. Yani aslında bizim şöyle baktığınızda çalışan nüfusumuzun yirmi altı milyondan fazla olduğunu zannetmiyorum ben.
Şu an için.
Aynen öyle, reel olarak.
Bu beş milyon fazla nereden geliyor?
E, revize ettik her şeyi. Şimdi, şimdi biliyorsunuz istihdam girdidir, e, sermaye birikimi girdidir. E, çıktı da gayri safi yurt içi hasıladır. E, daha doğrusu üretim fonksiyonu deriz biz buna ekonomide. Üretim fonksiyonunun girdileri çalışan nüfus, daha doğrusu istihdam kapasitemiz ve bir de sermaye birikimidir. Sermaye birikimini revize ettik biz. E, Gayri safi yurt içi hasılayı revize ettik. Dört defa revizyona uğrattık. Dolayısıyla e, gelirlerimizi yükselttik ve istihdamı da revize ettik. Dikkat edin, iki bin on sekizden bu yana şey hariç, pandemi yılları hariç inanılmaz derecede çalışan nüfusumuz var, istihdamımız var bizim. Yani bu ekonomide gerçek hayata uymayan veriler deriz biz buna. Yani dışsal veriler, bir yerlerden uçmuş gelmiş ve benzeri deriz. iki bin beşte gayri safi yurt içi hasılasında aniden altı bin dolardan on bin dolara çıktığımız dönemi hatırlayın, onun gibi. Bir kenara bıraktık. Diyelim ki bu gerçek. otuz milyon ve benzeri. Sizin söylediğiniz sorunun detayına inmek lazım. otuz milyon çalışan, ki bunun da üçte biri biliyorsunuz yani kayıt dışı, ülkenin yedi yüz elli milyar dolarlık gayri safi yurt içi hasılasını üretiyor sermayesiyle beraber, sermaye makinalaşmayla beraber. Emekli aylıklarını yükleniyor. Bir de devleti geçindiriyor. Devletin harcamalarını yapıyor. İnanılmaz büyük. Bu yükü Almanya ile karşılaştırdığımızda belki en açık fotoğrafı elde edebiliriz. Almanya'da aynı nüfusa sahibiz. Hemen hemen aynı çalışabilir, yaklaşık altmış altmış dört milyon kişiye çalışabilir nüfusa sahibiz. on beş artı diyelim. Almanya'da istihdam edilen kişi sayısı kırk beş kırk altı milyon. Ve kaliteli ve ücretleri dünya çapında belirli bir seviyeye aşmış, verimlilikle bağdaşmış bir seviyede. Biz iman gücüyle, merdiven altıyla, legaliyle, illegaliyle çalışma bağlamında otuz buçuk milyon kişiye bütün devleti yüklemişiz ve onun altında eziliyoruz. Reel gelir olarak ezilen bir tabaka ve onun verdiği gazla e, bugün de Sayın Kavcıoğlu'nun söylediği gibi ihracata dayalı büyüme ve benzeri süslü kelimelerle yapılandırılmış bir istihdam. Eğer siz gayri safi yurt içi hasıla olarak yüzde yedi nokta üç büyüyorsanız, eğer ihracatla şahlanıyorsanız bunun nedeni e, reel ücretleri erimiş istihdamla yarattığınız katma değerdir. Orada da sömürüye belki sonraki bölümlerde konuşabiliriz.
Peki şimdi siz ihracata getirdiğiniz lafı Fed kararını nasıl değerlendiriyorsunuz? yetmiş beş puan yükseltti. Türkiye'ye bunun etkisi ne olur?
Olması gereken, yani ekonomistler e, olarak biz çoktan beri Fed'in biraz geciktiğini zaten söyleyebiliriz. E, şu bağlamda söyleyebiliriz. Fed biliyorsunuz küçücük bir cümleyle Merkez Bankası iletişim, yani Fed iletişim mekanizmasıyla dünyadaki hemen hemen bütün makro ve mikro dengeleri aniden değiştirebiliyor. Hafif bir beklentiyi e, gündeme getirme bile e, piyasalarda, bizim gibi ülkelerde inanılmaz derecede faizleri ve dövizleri oynak hale getirebiliyor. Fed biraz, yani o zaten bizde faiz biliyorsunuz serbest piyasaya dayalı olmadığı için öyle.
Bizim faiz kıpırdamıyor.
Yani siyasi baskının verdiği bir faiz bizde. Ama bizde faiz serbest piyasada, hatta ikinci piyasada inanılmaz derecede oynak. Onu, onu, onu bir kenara bırakıyoruz. Dolayısıyla burada sanki hem e, Avrupa Birliği'nin Merkez Bankası e, hem de Fed'in e, yaklaşımları biraz e, gecikmeli geldi. Zira enflasyonu, hani İngilizce'de biz transi, transitory enflasyon deriz. Yani geçici. Ya bu geldi ama hani bu vurup kaçacak gibi beklentilerle oldu. Halbuki şu bir gerçektir Hilmi Bey. Dünyada aynı anda bir kriz yaşanıyorsa, hatta hatta bu buhrana dönüşmüşse, sağlık e, buhranı gibi, Covid on dokuz gibi, illaki arz hatta talepte inanılmaz derecede kırılmalar olur. İlk kırılmayı iş gücü piyasasında yaşarız. Arkasından gelen iş gücü piyasasında e, etkiyle tamamen üretim gücümüz zayıflar veya kırılır. Biz onu yaşıyoruz şu anda. Bunu hem Fed hem Avrupa Birliği Merkez Bankası karar vericileri çok hafife aldılar. iki bin yirmi Mart ayındaki yazıma gidin. E, mümkünse Cumhuriyet'teki köşe yazımda da okusun e, yani okuyucularımız, e, seyircilerimiz. Orada ben gelen e, şeyi e, iş gücü piyasasına dayalı olarak, fırtınayı iş gücü piyasasına dayalı olarak e, belirttim. Yani kırılmanın olacağını, buna göre para politikalarının ve maliye politikalarının yansımasının farklı olması gerekir. Özü itibariyle sorunuza geliyorum. Biraz gecikmesine rağmen Fed olumlu adım attı. Olması gerekeni. Zira
Türkiye nasıl etkileyecek hocam?
e, Fed'i hemen bitireyim iki cümleyle, arkasından geleyim.
Ha tamam. Tamam.
E, Fed'in kararına, faiz kararına etki eden en büyük iki faktör, bir tanesi enflasyon oranı yaşanan, ikincisi büyüme ya da büyümeyle, gerçekleşen büyümeyle beklenen büyüme arasındaki farktır.
Fed büyümeden ödün vererek enflasyonla faizi yapıştırdı şu anda. Enflasyonla yüzde iki, iki buçuk seviyesinde olması gerekendi. Zaten resesyona dayalı bir mekanizmayı da böylece kabullenmiş oldu. Biz nasıl etkileyecek? Aslında küresel resesyonu biz ENAG'ın raporlarında da yazdık. Ee, seyircilerimiz ENAG raporlarına gidip oradan okusunlar. Yaklaşık bir yıldan beri küresel resesyonun bağıra bağıra geldiğini de belirttik. Eğer küresel resesyon gelirse bizim gibi ülkeler, sadece biz değil, nasıl etkilenir? Başta ithalatımız, ihracatımız, yani dış ticaretimiz etkilenir. İkincisi, e, dış ticaretin gelir yaratma etkisi inanılmaz derecede zayıflayacağı için içeride dış ticaret alanında çalışanların reel ücreti azalır. Sermaye birikimi eğer inanılmaz derecede yükselmişse, ki biz onu da övündük son dönemde makinalaşma ile benzeri, atıl makinalaşma ya da kapasite e, ortamı ortaya çıkar. E, ve e, ister istemez ne kadar da büyümeyle övünsek de övünelim, biz de resesyona gireceğiz. Başka çaresi yok.
Ve galiba herhalde dış borçlanma, yani e, borçlanmamızın maliyeti de artacak bu kararlardan sonra.
Arttı bile yüzde on iki şu anda biliyorsunuz. Yani yüzde, tabii C D S'lerin getirdiği ekstra yükle dövizde şu anda refinance, yani yeniden finanse etmemiz, yeniden borçlanmamız ya da olan borçları yeniden yapılandırmamız yüzde on buçuktan yüzde on ikiye doğru çıkıyor.
Yani C D S'ler,
Hatta çıktı bugünlerde. Yani diyelim beş milyar dolar borcumuzu ödeyeceğiz değil mi? Zaten ödeyemiyoruz. Onu yeniden borçlanıyoruz. Yani hiç parasal akımın yer değiştirmemesi vasıtasıyla yeniden borçlanıyoruz. Eskiden yüzde üç, üç buçuk olan dolar faizi ya da euro faizi şu anda yüzde on iki.
evet, önümüzdeki hafta e, enflasyon rakamları da açıklanmış olacak herhalde, programa yetişecek.
Aynen, aynen öyle.
Bakalım e, Merkez Bankası Başkanı'nın dediği gibi <laughs> faiz artmaya devam edecek mi?
Ee, yani Hilmi Bey, e, evet Hilmi Bey şu dört beş sayfayı ben de okudum.
Şey, enflasyon artmaya devam edecek mi?
Programdan önce siz de okudunuz. Detaylı bir şekilde gülücükler koydum. Bunları kim söylüyor acaba? Gerçekten Merkez Bankası Başkanı mı söylüyor? Yoksa birileri dikte edip de ona mı söylettiriyor? Ya da hiç üzerinde çalışılmamış ya işte Türkçesi güzel olan biri mi yazmış ki Türkçe'de de bozukluklar var. Ben karamsarlığım bir kat daha artıyor. Genelde söylemlerde e, söylemlerimde karamsarım, siz de biliyorsunuz ama umudumu hiçbir zaman yitirmem.
Gerçeklerden kopuk mu buluyorsunuz?
E, o umudun da geometrik bir şekilde artacağını da biliyorum. İnanır mısınız cümleler, yapılanmalar, para politikasını anlattıkları detaylar, maliye politikasının dışsal olmasının vurgusu ve benzeri beni şuna itiyor. Merkez Bankası'nda ekonomiden anlayan birileri yok mu?
Hadi bıraktım faiz.
Mutlaka vardır hocam. Yani o raporlar hazırlanıyorlardı.
Ben her zaman derim, ben her zaman derim alt kata insinler karar vericiler.
Mutlaka hazırlanıyorlar.
Alt kattaki uzmanların, doçentlerin, doçentin dışarıdan almış arkadaşların yanına bir insinler. İnanılmaz derecede. Ama onların cümleleri değil bunlar. Bunlar süslü cümleler ve bir öncekiyle hiçbir farkı yok. Bahaneyi dışsal olarak işte jeopolitik risklere, pandemiye, enerji fiyatlarına, Rusya-Ukrayna çatışması demeyelim sorununa, küresel enflasyona ve arz şoklarına bağlamış. Bunu babam da biliyor. Bunu e, sizin komşularınız da biliyor. Bunu alt kattaki İbrahim amca da biliyor. E, bunun sonucunda ne yapacağınızı görmek istiyorum ben. Bu raporda makro ihtiyati tedbirler demiş, bilmem ne demiş. Onları görmek istiyorum ben ekonomist olarak. Onlarla beraber iştahlanmak istiyorum. Yoksa cümleleri ben de biliyorum. E, Şahap Bey'in çıkıp söylemesine gerek yok. Rapor olarak söylemesine gerek yok. E, bence aklımızı başımıza toplayalım. E, Bir beş sayfalık boş cümlelerden öte on sayfalık detaylı programı ortaya koyalım ne yapacağımıza dair.
Peki çok minik soru. Demin sordum ama arada kaldı. Merkez Bankası Başkanı bugün enflasyonun daha süreceğini söyledi. Cumhurbaşkanı ise Şubat-Mart'ta bu iş enflasyon meselesinin aşılabileceğini söylemiş. Sizce Şubat-Mart'ta enflasyon sorunu Türkiye çözebilir mi?
En büyük sorunlardan bir tanesi enflasyon geldiğinde onu tekrar tek haneye indirmektir. Enflasyon sorununu yüzde seksenlerden, yüzde doksanlardan yüzde yetmişe indirerek çözdük diyorsanız en büyük yanılgıdır. O da baz etkisine dayalı bir mekanizmadır. Kimse baz etkisine güvenmesin. Enflasyon şu anda bir spiral şeklinde. Ne zaman ki bizim devamlı konuştuğumuz yapısal modeller, yapısal yaklaşımlar, devlet köylü işbirliği modelleri, devletin maliyeti ortaklık modelleri ve en büyük yaklaşımla da e, toplu bir şekilde üretim mekanizmasını canlandırmak e, ve komşularımızla, her zaman diyorum ben bunu, komşularımızla dış ticareti yapısal kapsamda garanti altına almadıkça enflasyonu aşağılarda indirgemek ya da söylemek sadece baz etkisine güvenmekle olur. Ama o da e, diğer tarafta yansıması olan enflasyonun hayat pahalılığını durdurmayacaktır. Devamlı fiyatlar yukarıya hızlıca gidecektir. Bu, bu garanti, ben size söyleyeyim.
Yani enflasyon bir miktar gerilese de hayat pahalılığında herhangi bir yavaşlama olmayacak.
Hayat pahalı yükselecektir. Tabii, tabii, tabii. Kesinlikle.
Peki hocam çok teşekkür ederim. Bir sonraki programda görüşmek üzere.
Ben teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın seyirciler size de teşekkür ediyoruz. Haftaya buluşmak üzere. Hoşçakalın.